Ne haber? İyi misin? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Büyük ihtimalle tabii başlıktan görmüş olduğun üzere FNAF'la alakalı bir içerik alıyorsun değil mi? Aynen. Ben de o içeriği çekmeye geldim. Başka bir şey değil. İçerik çekmeye geldim. Her neyse. Oyunumuza geçeceğiz ama öncelikle sana bir takım şartlar sunacağım. Hem oyuna geçerken hem de bunları dinlemiş ol. Her neyse. Bol şans. Ben oyunu açana kadar kanala abone olup like atar mısın? Oyunun açılmasına 3, 2, 1. Evet, hoş geldin. Gördüğünüz üzere bir takım şartlar sunmuştum sana. Umarım onları kabul etmişsindir. Her neyse. Evet, bahsettiğim ikinci defa bahsediyorum. FNAF Security Breach oynayacağım. Evet, başta gördüğün üzere. Tekrar söyledim. Hatırlatma olsun diye söyledim. Her neyse. Evet, o yüzden ne yapıyoruz? New Game'den başlıyoruz. Tabii ki de. Bu girişi seviyorum dostum. Dayanamayacağım, dans edeceğim.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya. Kardeşim rahat dur be ananı avradını ya. A**ın evladı, otur oturduğun yerde gecenin bu saatinde ne o**yorsun sen ya.
Kasma için özür dilerim arkadaşlar. Külüstür bir 2020 2019 model bir bilgisayarla oynuyorum. Ve laptop. Düşündüğünüz gibi bilgisayar dediğime bakmayın. Laptoptur bu arkadaşlar. Maalesef. Kusura bakmayın.
Your mother?
Evet, aynada kendimi görüyorum, evet.
That is the security guard. She can help.
No, no, I don't
Buradayım. Buradayım.
Don't know who she Get me.
Ayı tarafından görüyorum. Kurtar beni.
Some other way for you to communicate with me besides talking?
Aa, geliyor arkadaşlar.
Take this.
Aç lan kapıyı. Buradaki mesajlarla çok da ilgilenmeyeceğim ama size bir tane mesaj göstereceğim ki.
John Gregory.
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Her neyse, evet, bahsettiğim şey şu. Bir tane not var girişte. Hem de direkt Ruin'le alakalı bir. Hem bu oyunla alakalı hem de Ruin'le alakalı bir şey. Main'e gittiğim zaman direkt bir sandalyenin üzerinde gözüküyor. Aşkım. Aşkım. Anime kızlarına aşık insanlar gibi ben de oyun karakterlerine aşığım kardeşim. Var mı bir sıkıntı? Bu ne lan? Evet arkadaşlar, Monty Serdar'ın gazabına uğradı arkadaşlar. Şu anda Monty çığlık atıyor orada. Evet, bir gitar çalışımız var, acaba kimdir bu? Tabii ki de Chica olacak. Evet, diğerleri kendiyle alakalı bir şeyler yaparken burada Chica'mız ne yapıyor? Sahnede performansını arttırmak için daha da çok çalışıyor. Azim, çalışmak mutluluk arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sana iyi çalışmalar.
Yeter, yeter. Kurbanın olayım. Bak her şeyi yaparım.
Oğlum bunu Serdar var ya, bunu çok pis yapmış. Bunu çok pis yapıyor ya.
Yeter, yeter.
Of. Oğlum, hayatta başarılar yani, ne diyeyim. Uf. Aşkım. Aşkım. Açar mısın oraya? Aşkım. Açar mısın kapıyı?
Aslı, bana sesini atar mısın? Sen de selam. Merhaba Aslı. Aslı, seni Messenger'dan arayabilir miyim? Aslı, beni Messenger'dan arar mısın?
Bir de şunun bir şeyle alakalı daha bahsedeceğim size. Freddy buradan bakıyor. Evet, Arap kızı olduğundan dolayı, pardon, Arap erkeği olduğundan dolayı bize camdan bakıyor. Çünkü tam kendisi tam bir Neredeyse. Neredeyse. Evet, bahsettiğim bu arada oyun bahsettiğim mesaj buydu arkadaşlar. Hemen bunu size şey yapacağım. Bilgilendireceğim. Direkt Ruin'le alakalı bir şey. Evet. Party Fall yani parti mahvoldu gibisinden falan bahsediyor. Bunun Türkçe altyazısını şu aşağı koyacağım. Burada işte bahsettiği şey Freddy'nin ona pasta falan vermesi gerekiyordu. Bilmem ne. Benim kızımdan bahsediyor. Direkt Ruin'e bir gönderme falan var burada. Her neyse. Evet. İkinci bir şey ise bu gördüğünüz posterin arkasında bir kapı var arkadaşlar. Arada bir komedide yakıştırmak lazım bu oyuna. Hı? Çünkü siz bunu seviyorsunuz. Eğer böyle ciddi, her şeyi ciddiye alan bir şey görmek istemezsiniz. Evet.
Superstar.
Heh. Bakın top. Allah, bak Freddy. Hop. Nerede o? Ah, top. Freddy, gol yersen mahvettim seni. Gol mü? Gol mü? Gol değil. Direğe çarptı. Saymam. Saymam, direğe çarptı. Bir daha. Hop. Yine direğe çarptı. Evet. Freddy ayağıyla çok güzel topu yumuşattı ve tuttu arkadaşlar. Tabi ayağıyla tuttu. Patisiyle tutmadı maalesef. Ve FNAF'ı çoğunluğu FNAF Türkiye'de bilmeyenler çoğunlukla çöp bir kanal 748 bin. Ya şunu adam akıllı siler misin? Bak orada bok kalmış ya. Kanka şunu adam akıllı sil ya. Sana boşuna çip takmamışlar ya. Sana boşuna step bot dememişler ya. Şunu adam akıllı şey yapar mısın? Sağ ol, teşekkür ederim.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Freddy, you're supposed to be on lockdown. Me, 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 me.
Bir de bir şey diyeyim mi? Gerçekten Vanessa'yı NPC yapmayı becermişler yani gerçekten. Nasıl becermişler? Şunu onunla bahsetmek istiyorum. Gerçekten Vanessa'nın NPC olduğu apariz belli arkadaşlar. Çok belli.
Beni de al. Beni de al. Bırakma beni. Beni de al. Beni de al. Lütfen. Lütfen. Burada kalırım sen de daha iyi. Gitmek istemiyorum oraya. Gel. Gel. Bakın arkadaşlar, bakın.
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Manyak mısın sen be? Lan manyak!
Chica'mız orada çöp yiyor ve ben bu kutuları devirerek onun dikkatini çekeceğim. Bak bak bak. Evet. Bakalım Chica ne yiyormuş. Bakalım Chica ne yiyormuş. Üf, kanka tuvalette bunlar yenir mi ya? Oğlum orada lan, bir dakika lan, orada bir şey var. Oğlum hareket eden bir şey var mı çöpün içinde? Ben bunu üstüne basa basa da göstermeye devam edeceğim bu arada. Her çöp gördüğümde göstereceğim. Çünkü çöptür. Çöp çöptür galiba. Çöp göstermek lazım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Monty Serdar'ın elinden kurtulmuş arkadaşlar. Aa! Evet arkadaşlar, arkadaşlar, evet. Hadi, hadi lan gel. Gel lan, gel lan hadi. Gel lan. Ananı satayım, kaç. Arkadaşlar bu nedir? Oğlum birisi buna bu. Oğlum robotu bembeyaz etmiş lan. Ben bir daha oynamam aga. Bye bitch. Hayır, beni de alın. Hayır, hayır. Oğlum gerçek hayatta böyle bir alışveriş merkezi olsun var ya, ben giderim abi ya. Ben giderim, hatta 24 saat Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex kaldım diye videoda bile çekerim ya. 24 saat kaldım diye video çekerim ya. Hatta 24 değil saat 6 saat kaldım diyebilirim. Bu oyun çıktığından beri gerçekten böyle bir alışveriş merkezi olsun giderim. Amerika'da tabii ki Türkiye'de olamayacak. O yüzden maalesef.
Aga be, aga be, aga be, aga be, aga be, aga be.
Evet. Entry Pass. Giriş kartımızı aldık ve orada robot ne yapıyor? Orada bir şey dökülmüş. Onu siliyor. Ne dökülmüş kanka? Ha? Ne siliyorsun lan sen? Oraya adam akıllı siler. Bakayım. Hayırdır lan? Hay. Sat. Aa, Chica, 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 Chica geldi. Şeker mi? Şeker mi? Hadi şeker. Yalan söyledi ama. Şeker vereceğim dedi. Yalan söyledi. Yalancı ya. Buna inanmayacaksınız arkadaşlar. Geri çekildi. Bak şunu iyi. Tamam abi, en büyük sensin. En büyük sensin. Tamam abi.
Bak yalan söylüyor yine. Yine yalan söylüyor ya. Yine yalan söylüyor ya. Evet. Oo, evet. Buna yakalanmamak lazım. Direkt yardırırsam hiçbir şey olmaz. Yakalayamaz ki beni. Yakalayamaz ki. Aa! Ananı satayım. Ananı satayım. Chica özür dilerim. Chica özür dilerim. Saklan saklan saklan. Adımı nereden biliyorsun? Hayır, hayır, hayır. Oh. Oğlum bana geliyor zannettim. Bak yine yalan konuşuyor ya. Arkadaşlar kanmayın. Siz olun, buna kanmayın arkadaşlar.
Yes! The magnet scrambled the machine!
Daycare Pass.
Oh man, now it's some kind of daycare pass?
Gidiyor. Gidiyor enayi arkadaşlar. Enayi gidiyor. Enayi gidiyor. Selam. Hey, ben buradayım.
Ne oluyor lan? He?
Oh! Geliyor arkadaşlar, geliyor. Geliyor. Oh, geliyor. Ah, gelmiyor. Arkadaşlar ben bu Chica'yla fazla uğraşmamam gerektiğini fark ettim. Altıma sıçtım. Hemen şunu kaydedeyim. Lan çocuk oyunundan mı korkacağım lan? Ha? Çocuk gelsene, gelsene, gelsene. Gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki. O ne? Oo, birisi de aynı benim gibi fanıymış arkadaşlar. Burada fotoğrafı var. Arkadaşlar bu şey değil mi? Arkadaşlar bu şey değil mi? Arkadaşlar galiba Shaco Main bir adamı sinir ettik arkadaşlar. Sıçtık diyebiliriz. Çünkü eğer Shaco Main'li bir insanı sinir etmek ölüme bedel bir şeydir arkadaşlar. Öldük diyebilirim. Bir şey geliyor. Bir şey var orada. Orada bir şey geliyor.
Bak bir varım, bir yokum.
Arkadaşlar
Çok eğlenceli olacak.
ben kaçıyorum. Allah'a emanet.
Oh, bitti. Bitti. Nefesimi tuttum. Resmen. Hemen çıkışımızı sağlayalım diyordum ama ayıp değil mi? Beni kapıda... Aa! Altıma sıçtım. Oğlum Chica'nın burada olması gerekmiyor mu? Tam burada olması gerekiyordu. Freddy galiba Freddy'nin içinde olduğum için bana bakmıyor. Senin ben ağzına yani bir insanın yüzüne kapı kapatılmaz öyle kardeşim. Yani dışarı atılmaz öyle. O neydi? O neydi? O neydi? O neydi öyle? Bir saniye, buraya tekrar girsem. Hiç kimse yok. Evet, Q'ya basarak Freddy'yi çağırabiliyoruz. Ay oha kardeşim yani. Neyse Freddy bir gel bakalım. Freddy bir gel bakalım. Oğlum bak. Her neyse arkadaşlar. Evet. Freddy ile veda ediyoruz arkadaşlar size. Saat 1 oldu çünkü. Oyunda 1 oldu. Böyle saat 2, saat 3, saat 4, saat 5 şekilde çekeceğim. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Freddy bir şey söylemek ister misin bununla alakalı?
İki tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane بسكوت فراولة، bir tane Doritos جبن.
Bence de. Bence de doğru söylüyorsun. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.